Kadınlar hislerini ifade ederken genellikle o anda hissettikleri dolayısıyla genellemelerde bulunabilirler. Bir kadın herhangi bir konuda güçlü bir duygu hissediyorsa o anki hissettiği şeyi biraz genelleyerek kendini ifade edebilir. Mesela bir örnek vereyim. Bir kadınla partnerinizle tartışıyorsunuz ve partneriniz size diyor ki beni hiçbir zaman anlamıyorsun. Beni hiçbir zaman anlamıyorsun veya beni hiçbir zaman dinlemiyorsun. O aslında o kadının o an hissettiği his. O an hissettiği his onun gerçeği olduğu için ve kadınlar çok duygusal varlıklar oldukları için o an hissettikleri şeyi geneller gibi anlatıyorlar. Ve erkekler o kadar duygudan ziyade mantıkla iletişim kurmaya çalışan kişiler ki erkekler bunu duyunca diyorlar ki sen nasıl böyle düşünürsün? Sen nasıl böyle söylersin? Ben seni defalarca dinledim, defalarca anlaştık. Şu an bu durumdan ötürü bir anda bana böyle hani genellemelerde bulunuyorsun. Erkek hani bana bunu nasıl söylersin ne mantıkla bunu çözümleştirmeye çalışıp, çözüm getirmeye çalışıp kadını anlayamıyor. Aslında kadının o an söylediği şey şu. Ben şu an senin beni anladığını veya beni anlamaya çalıştığını düşünmüyorum. Ben şu an senin benimle iletişime kurma biçiminin bana veya ilişkimize fayda sağladığını ve benimle aramızı daha iyi yapmak için efor sarf ettiğini düşünmüyorum. Yani orada erkeğin en son yapması gereken şey kendini savunmaya çalışması. Çünkü o an zaten onu genel anlamda söylemiyor. Yani bunu alınmanıza gerek yok. O anki hislerini sadece size ifade ediyor ve anlamanızı bekliyor. O anda yapabileceğiniz en iyi şey şudur. Ve bu genel anlamda bir tek partner ilişkilerinde değil, arkadaşlık ilişkilerinde de böyledir. Bir yanlış anlaşılma olduğu zaman karşınızdakinin, partnerinizin size söylediğini en iyi anlayabildiğiniz bir şekilde, dolaylı bir şekilde tekrar söyleyin. Sen bana diyorsun ki bu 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 oldu ve bu yüzden böyle hissediyorsun. Doğru mu? O anda evet diyebiliyorsa karşınızdaki size, o zaman diyebilirsiniz ki tamam, sana böyle hissettirdiğim için gerçekten üzgünüm. Ve hani biraz salaklık ettim, biraz işte kaba davrandım veya duyarsız davrandım vesaire vesaire deyip o an gönlünü almaya çalışabilirsiniz ve o konuştukça daha çok söyle bana, aç içini, hani bahset bana nelerden daha çok rahatsız oluyorsun gibi gibi onu konuşturmaya iterek onu açmanız lazım. Açıkçası çiçek gibi açmanız lazım yoksa kapanacak. Ve siz ne kadar kendinizi korumaya çalışırsanız o kadar aranızı açıyorsunuz. Ya o yüzden hiçbir şekilde şey yapmayın. Yanlış anlamayın o an onun sizin hakkında söylediğinizi. Bunu kötüye vurmayın. O an ne hissettiğini size ifade etmeye çalışıyor. Orada yapmaya çalıştığı tek şey bu.